Diğer silah geç.
Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
Aynen.
Oo, ben de böyle istiyorum. Kız kız oynuyoruz ha. Farkında mısın?
Aşkım canlı yayındasın.
Kız kız oynadığımızın farkında mısın?
All right, soldier.
Gördün mü?
Mark a
Aa evet.
İkisi de kızdı.
drop point for your squad and go get after them.
Ay niye atladı? Ben nereye gidiyorsun?
Aşkım buraya inmediler.
Burayı mı?
Biraz daha uzak.
Pardon.
Hunt down the enemy.
Tamam canım.
Aa,
Aldın mı? Tamam canımı. Aynı binaya ineceksin.
ne bileyim ben.
Öğrenmiş oldun. <laughs>
Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment.
Burası şey bir yer mi?
Hı hı. Safe. Aşkım nasıl öldüğünü izlemek ister misin?
İstemiyorum.
Time to fight your way out of here. Almost your turn, soldier. Stand by.
Şimdi nerede?
Ya mal yere atlamışlar.
Success means redeployment.
Ben nereden bileyim oranın öyle bir yer olduğunu?
Failure means elimination.
Mert söyler misin normalde böyle oynamadığımı?
Taking effective fire.
Beni alkışladılar gördün mü? Ya burası tam istemiyorum ben.
Yer işaretle. Buraya git.
Ben şuraya gitsem orası da oluyor. Evet.
Get your squad to the safe zone.
Bu arkadaşlarım niye uzağa atlıyorsun ya?
Leave no one behind.
Ya ne yapayım, ne yapayım?
Aa, sesimiz de var.
Ne?
Sesi nereden alıyor? Sesi nereden alıyor?
Bu ne?
Mert izliyorsan WhatsApp'tan bana yazar mısın ya? Hiç anlamadım, izliyor musun? Bir silah alsın.
Aldım. İster misin silah?
Gaz geliyor, gaz geliyor. İlk gaz hızlı geliyor. Gerçi onu yavaşlatmışlar galiba. Eskiden koşarak kaçabiliyordun ancak artık uzaklaşıyorsun. İzliyorum Marshall'dan sonra çok komik geliyor diye. Kardeşim silah nerelere kaçıyor öyle ya?
Geber!
<laughs> Şeyini tak. Ben şurada var. Mert'e selam söylemek ister misin yayınında, canlı yayınında?
<laughs> Yayınıma beklerim. Kanalıma beklerim. Kanalıma hoş geldiniz.
Orada biri var bak haritada.
Yani. Ben küfür edeceğim. Rahat rahat küfür edemiyorum ya başkası izliyorsa diye.
Bir kurşunun var şarjörün.
Aa! Bunlar takımlar değil mi?
Evet. Senin burada ne işin var ya?
Ben şimdi onları öldüreceğim.
Ya Mert izliyor diye gaza geliyorsun da.
Öyle bir şey yapmıyorum. Onları öldürmeyeceğim bu arada. Kaçacağım.
Evet, bari gizli gizli yerlerden kaç.
Arkamdan gelecekler.
Şunu atla.
Ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum şu an. Bu ne? Açılıyor mu? Var.
Bak adamı vurdun helal diyor. Ha!
Aa! Vurdum kafasından ama ya. Onun silahı daha güzelmiş. Bak, bak hiç vurmamışsın şu an. Hadi ya. Beni alsanıza. Bunlar beni alır mı?
Gidiyorum ben gitti diyor. <laughs>
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ben geçen oyunda çok daha güzel oynamıştım.
5 kilim vardı geçen oyunda, söyler misin?
Ya duymuş. Üst kattakiler yine... Ama vibratör mü bu ya? Çok sert bir vibratör gibi.
Yere mi atıyorlar?
Ay işte. Üzerine oturuyorum.
Başka nasıl fantezilerim adam vardı orada.
Hostile shooter!
Neyse yayını kapatıyorum.
Get moving!